Sayın seyirciler, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Türkiye Heyeti üyesi Serap Yaşar'ın raportörlüğüne hazırlanan ve Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'nda 47 ülkeden katılan 98 parlamenterin oyuyla kabul edilerek karar haline getirilen Avrupa'da kayıp mülteci ve göçmen çocuklar başlıklı rapor, mülteci ve göçmen çocukların haklarının korunması açısından önemli tespit ve tavsiyeler içeriyor. İşte biz de bugün bunu konuşacağız. Ankara stüdyomuzda AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serap Yaşar konuğumuz. Sayın Yaşar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim Cüneyt Bey.
Şimdi bu raporun kabul edilmesi önemli. 98 parlamenterin oyuyla kabul edildi. Tabii bu ne anlama geliyor? Yani kabul edilmesiyle birlikte kayıp olan bu mülteci ve çocuklarla alakalı Avrupa Birliği ne yapacak? Biz zaten elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da çalışıyoruz bu çocukları korumak adına, barınmaları açısından, eğitimleri açısından ama Avrupa'nın çok da bu noktada gözlerinin açık olmadığını görüyoruz Sayın Yaşar. Önce buradan bir başlayalım, sonra devam edelim.
Cüneyt Bey, çok teşekkür ederim. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için. 15 Temmuz'un da yıl dönümü. Nitekim 15 Temmuz'da da çocuk şehitlerimiz var. O alçak darbe girişiminin yıl dönümüne denk gelen bir zamanda.
Doğru.
Dolayısıyla şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Buradan ailelerine sabırlar diliyorum. Rabbim bir daha o tip şeyler yaşatmasın inşallah bu millete. Şimdi bir rapor hazırladık. Evet, birkaç gündür de aslında bu Wayfair ve Pizzagate skandallarıyla da eşleştiğinde rapor yine güncelliğini koruyor.
Evet.
30 Ocak'ta, yani 2,5 yıl süren bir rapor hazırlama sürecimiz vardı Avrupa Konseyi'nde, Göç Komitesi'nde. Bir evveliyatı da var tabii. Avrupa'da çocuklar kayboluyor. Gelen uzmanlar çocukların 30 bin çocuktan bahsediliyor. İşte ülkeler için bir takım rakamlar veriliyor ama bu rakamların hiçbirinin gerçekçi olmadığı da tartışmalar sırasında ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu atmosferde ben de Avrupa'da kayıp mülteci ve göçmen çocuklar başlıklı bir raporun hazırlanması gerekliliğini Konsey Genel Kurulu'na sundum. Kabul edildi. Çok sayıda milletvekili de imzasıyla destek verdi ve hazırlama sürecine başladık. 2,5 yılda hazırlandı bu rapor. Geçtiğimiz 2020 yılının 30 Ocağı'nda da Genel Kurul'da kabul edildi. Sizin de söylediğiniz gibi neredeyse oy birliğiyle kabul edildi. Bu raporla bazı konular, yani günde bir çocuğun kayıp ve ölü bildirildiği dünya genelinde, Avrupa'da her 2 dakikada bir çocuğun kaybolduğu ilk defa bu kadar önemli bir raporla kayıt altına alınmış oldu. Hep bu konuda bir takım çalışmalar yapılmış. Nitekim raporu hazırlarken onlardan da faydalandık.
sivil toplum örgütlerinin, Birleşmiş Milletler'in, işte üniversitelerin, konunun uzmanlarının bir takım çalışmaları olmuş ama derli toplu bir çalışma ilk defa bu raporla hazırlandı. Bu raporla önce bir tespit yaptık.
Evet.
Yani bu neden kayboluyor bu çocuklar? Yani kayıp ne demek? Koca koca ülkeler, kayda girmiş çocuklar, kayda girdikten sonra bir daha akıbeti belli değil. Başlarına ne gelmiş? İhtimaller üzerinde konuştuk. İhtimaller tabii çok korkunç. Organ mafyası mı, fuhuş mu, insan ticareti mi, emek sömürüsü mü, ne olduğu belli değil.
Hı hı.
Dünkü olaydan sonra, bu internete düşen Wayfair olayından sonra da bu ihtimallerin bir sınır tanımadığını da gördük. Gerçekliğini tabii şu aşamada bilmiyorum ama belli ki bir takım kirli zihinler, kirli eller bu çocuklarla ilgili hesaplar yapıyorlar.
Hı hı.
Bu çocukların çoğu büyük kahir ekseriyetinde ebeveyni yanında değil. Yetim bunlar. Ya göç yolunda ayrı, ayrı düşmüşler ailelerinden veya aileleri ölmüş. Ebeveynleri yanlarında değil. Dolayısıyla fevkalade korunaksızlar.
Evet.
Her türlü kötü senaryoya açıklar. Bu nedenle bu çocukların sesi olmaya karar verdik. Bu rapor aslında bu çocukların sesi olmayı arzu eden herkesin eline bir belge sundu.
Doğru.
Bununla beraber bu tespiti yaptıktan sonra ulusal ve uluslararası eylem çağrısı yaptık. Konsey öyle bir organ ki orada bir parlamenter faaliyet yapıyorsunuz. Bir yasama organı var, Avrupa Konseyi Genel Kurulu. Bir yürütme organı var, Bakanlar Komitesi, 47 ülkenin Dışişleri Bakanları var. Nitekim Bakanlar Komitesi'ne çağrıda bulunduk hükümetlere. Bu çocuklar kayboluyor, başlarına ne geldiği belli değil. Sizler ulusal düzeyde bu çocuklara bir çağrısına ses vermelisiniz, gerekeni yapmalısınız diye.
Hı hı.
Bir de yargı organı var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Şu ana kadar henüz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılmış bu konuda bir başvuru olmadığını ben biliyorum.
Evet.
Fakat bir başvuru yapıldığında da bunun dayanağı yine yasa niteliğinde olan bu rapor olacak. Bu şimdi konseyin kayıtlarında 2324 sayılı karar haline geldi. Bu ne demek? Nasıl ki biz mecliste yasa yapıyoruz, Avrupa Konseyi'nde de yasalar bu raporlar. Artık kimse dünyada günde bir çocuğun kaybolduğunu veya Avrupa genelinde her 2 dakikada bir çocuk. Şimdi genellikle çıktığım programlarda bana rakam soruluyor.
Bu kaybolan çocukların özellikle, Sayın Yaşar, çok özür diliyorum araya girdim.
Yani bir 30 bin rakamı...
Kaybolan çocuk derken özellikle göçmen, yani mülteci dediğimiz, yani savaşta ailesini, annesini, babasını, yakınlarını kaybetmiş. Bu çocukların kayboluşundan bahsediyoruz değil mi? Tam olarak.
Benim raporum bunu içeriyor.
Yoksa hani mesela Türkiye'de de mesela kaybolan çocuklar oluyor.
Benim raporum
İşte geçtiğimiz günlerde Karadeniz'de yine kaybolan bir küçük kızımız vardı. Bu değil. Tamamıyla bu rapor göçmen ve mülteci çocukların son durumunu anlatan bir rapor değil mi?
Bu rapor Avrupa'da kayıp göçmen ve mülteci çocukları içeriyor.
Hı hı. Çok güzel. O zaman hı hı.
Raporun başlığı bu. Şüphesiz çocukların başına her zaman çok kötü şeyler gelebilir.
Hı hı.
Onlar da. Fakat bunlar daha korunaksız bir kitle.
Şimdi şöyle
Çocuklar içinde göçmen ve mülteci ebeveynleri yok yanlarında.
evet. Şimdi şöyle hani sıcak da bir gündem olduğu için dün Amerika'da bu skandal Wayfair çıktığı için şimdi bu çocuklarla alakalı çok enteresan şeyler duyuyoruz Sayın Vekilim. Mutlaka araştıracaksınızdır. Yani böyle bir rapor hazırlandı diye. Bu Wayfair ile alakalı Türkiye'de de açıkçası çok önemli e-ticaret yapan sitelerde tıpkı belirtildiği gibi çok yüksek fiyattan bir çocuk elbisesi, yani 300 bin lira bir çocuk, ben şaka diye zannettim ama dün girip baktığımda gördüm, yani çok kullanılan, insanların rağbet gösterdiği sitelerde 300 bin liraya bir çocuk elbisesi ya da işte yine bir çocuk beşiği, dolabı, buna benzer şeyler satılıyor. Yine buna ilaveten şunu söyleyeceğim. Amerikalı önemli bir aktris dedi ki gençliğimi işte çocukların derilerine borçluyum dedi. Yani çoğu defa çocuklardan alınan derilerle gençleştiğine dair bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklamalara baktığımız zaman işte şunu da duyuyoruz bazen. Bu küçücük çocukları alınarak işte çok zengin dediğimiz insanlar kanlarını bu küçük çocuklarla birlikte değiştiriyorlarmış. Maalesef o çocukların akıbeti de bilinmiyor. Tüm bunları toparladığımızda açıkçası göçmen ve mülteci dediğimiz bu çocukların, sahipsiz bu çocukların sonu gerçekten bilinmiyor. Yani bu komplo teorileri demeyeyim de bunların bir gerçekçiliği var mıdır? Siz de inanıyor musunuz?
Yani bu korkunç bir şey tabii. Yani ihtimaller bunlarla da belki sınırlı değil.
Hı hı.
Yani insan muhayyilesinin, o kötü zihinlerin muhayyilesinin bir sınırı yok belli ki.
Hı hı.
Yani buradan tabii ki gerçekliği ispat edilmiş bir şey olmadığı için bir siteyi veya bir ticaret sitesini benim buradan suçlamam söz konusu değil.
Hı hı.
Bu hukukun, yargının konusu olacaktır ve mahkemeler bu konuda karar verecektir.
Tabii ki.
Ama şunu biliyorum ki bakın bundan önce de birkaç sene önce Pizzagate diye bir olay basına düştü gene.
Doğru.
Amerika'da bu bir pizza şirketinin sahibinin organize ettiği ve çocukların pedofili evlerine pazarlandığı. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Bu muhayyilenin, bu kirli zihinlerin muhayyilesinin bir sınırı yok. Ve uluslararası kamuoyunun, devletlerin, ülkelerin ve vakit geçirmeden bu çocukların sesine kulak vermesi gerekli.
On binler değil, yüz binlerce çocuk söz konusu ve başlarına ne geldiği belli değil. Gelme ihtimali olan şeyler korkunç. Bence sayıdan çok olması muhtemel kötü senaryolara odaklanıp bir an önce bu işi uluslararası kamuoyunun gündemine taşımak ve önlem almak gerekiyor. Ulusal parlamentoların işleri var, mevzuat düzenlemelerine ihtiyaç var. Çocukların vesayet sistemleri senkronize değil. Avrupa Birliği diyorsunuz, her ülkenin kendi vesayet sistemi var. Kendi çocuklarına uyguladıkları vesayet sistemini bu göçmen çocuklara uygulamıyorlar. Oysa ki bunlar önce çocuk sonra göçmen.
Doğru.
Sınırdan geçtiği anda üstelik bu ülkeler Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin hepsi Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imzalamışlar.
Doğru.
Yani o ki uluslararası sözleşmeler ülkeler için bağlayıcı, imzaladıktan sonra iç hukuk mevzuat düzenlemesi hükmünde bunu yerine getirmeyen ülkelerde suç işlemiş oluyorlar.
Peki Sayın Yaşar şöyle...
Bence buna bir an önce ve bu sesleri çıkmıyor bu çocukların, bunların sesi olmak ve bir çözüm üretmek lazım ivedilikle.
Doğru. Şimdi bu raporun içerisinde bizim ülkemizde ne kadar göçmen ve mülteci çocuğu var? Yani tamamıyla ailesini kaybetmiş, savaştan, yoksulluktan kaçıp ülkemize sığınan. Avrupa'ya baktığımızda yani bir kıyaslama var mı, bir oranlama var mı? Ülkemizde kayıp oranı yüksek mi Avrupa'ya göre? Nedir durum? Rakamlardan bahsedebilir miyiz varsa eğer?
Şimdi şöyle bir şey, biz bu raporu hazırlarken 54 ülkenin parlamentolarına bir anket formu gönderdik. 3 tane soru sorduk.
Evet.
Avrupa Parlamentosu Araştırma ve Belge Merkezi aracılığıyla. Ve birçoğundan da cevap geldi bizim ülkemizden de. Bu sorular şöyleydi. Bir dakika hemen söyleyeyim. Ülkenizde kaç mülteci ve göçmen çocuk kayıp? Birinci soru. İkincisi, bir mülteci veya göçmen çocuk kaybolursa yasal olarak kim polise bildirmekle yükümlü? Mülteci ve göçmen çocuklar ülkenizde nasıl kayıt altına alınıyor?
Evet.
Dolayısıyla Avrupa Konseyi'nin 47 ülkesi var ama bu 54 ülke gözlemcilerle beraber hepsi cevap verdi. Bizim ülkemizden de cevap geldi. Bizim ülkemizin şöyle bir tarafı var. Yani bu Suriye Savaşı'ndan sonra da dünyanın vicdanı olmuş vaziyetteyiz. Herkes, bütün dünya biliyor ki dünyada en çok göçmen çocuğa ev sahipliği yapan ülkeyiz. En çok mülteciye ev sahipliği yapıyoruz. Bir de bir iyi uygulamamız var. Aile birleşimini kolaylaştırıyoruz. Eğer anne babası yanında değilse çocukların geniş aileyle birleşimi de kolay. Halası, dayısı, işte geniş ailesiyle. Bu da çocukların o dehlizlerde, o boşluklarda kaybolmasına engel oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizde dramatik bir kayıp başvurusu yapılmış değil. Ama diğer Avrupa ülkelerinde, nitekim raporun tartışılması sırasında da bunu gözledim.
Çocukların aile birleşiminin kolaylaştırılmasını önerdiğimizde göçmenlerin çok ailesi var, çok yakınları var. Hangi birini ülkemize alacağız diye bir cevap da geldi. Göçe bakış açısıyla birazcık ilgili bu durum. Ama hali hazırda herhangi bir mevzuat düzenlemesi yapılmış değil. Bir ulusal eyleme geçmiş herhangi bir ülkeden ben haberdar değilim. Ve uluslararası bir eylemde henüz yok. Bu çocukların sesi henüz duyulmuş değil.
Tahmininizce ne kadar çocuk kayıp Sayın Yaşar?
Ama şöyle on binlerce, yüz binlerce,
Tahmininizce yani Avrupa'da ya da bu bölgede, bu coğrafyada ne kadar çocuğun kayıp olduğundan bahsediliyor?
şimdi bir sayı ben size veremem. Çünkü bu rapor bağlamında da aslında bütün tarafları yüz binlerce bana göre.
Tahmininizce yani bir...
Yüz binlerce çocuk kayıp. Yüz binlerce çocuk kayıp. İlk defa, yani ille de rakam vermem gerekirse 2018 yılında Avrupa Göç Ağı'nın bir rakamını vereyim. 30 bin göçmen çocuk Avrupa genelinde kayboldu. 2018'de söylemiş. Ama 2017 itibarıyla bir yıllık süre içinde 30 bin çocuğun kaybolduğu söylenmiş.
Evet.
Yani orada dinlediğimiz sunumlar sırasında hikayeler de korkunç. 270 tane kız çocuğunun Hamburg limanına geldiği bir Afrika ülkesinden ve bu çocukların akıbetinin ne olduğunun bilinmediği. Bunu bir Kızılhaç yetkilisi anlattı. Eğer biz daha fazla ilgi gösterseydik, bunun altını çizmek istiyorum, belki engel olabilir, bilebilirdik neden geldiğini ve belki engel olabilirdik. Yani akıbet belli değil ve ilgi de hala çok yoğun değil açıkçası. Kimler var bunun içinde? Hangi suç örgütleri, hangi kirli zihinler, hangi kirli eller var? Onlar da tespit edilmiş değil. Ve yoğun bir uluslararası işbirliğine ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu sadece Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği ülkelerinin sorunu da değil. Sınır geçişleri diğer ülkelerle yapıldığı için yoğun bir senkronize bir işbirliğine ihtiyaç var.
Bu işbirliği kapsamında ne amaçlanıyor peki Sayın Yaşar?
Dolayısıyla bu çocukların sesini duyurmaya ihtiyaç var.
İşbirliği kapsamında bu çocukların barınması, eğitimi, iş imkanı, yani bunların hepsinin...
Pardon. Tabii barınma merkezlerindeki koşullar çok kötü.
Buyurun, buyurun.
Mesela çocuğun kaydı alınıyor, geçici barınma ve geri gönderme merkezine götürülüyor. Küçük bir çocuk için oranın koşulları, mesela Yunanistan için, İtalya için bunları rahatlıkla söyleyebilirim. Çok kötü koşullar. Orada yani herhangi bir şekilde kaybolması çok muhtemel. Nitekim kayıpların bir bölümü de öyle oluyor. Bir kere kayıt sistemleri senkronize değil. Bir ülkenin farklı, bir diğer ülkenin farklı. Ayrıca şunu söylemeliyim, bu bence vicdanlara kaydetmeliyiz bunu. Sarı Bülten diye bir bülteni var Europol'ün.
Evet.
Sarı bültende kayıplar kaydediliyor. Bir de siyah bültenleri var. Bunlar da ölüm kaydı. Bazı çocukların ne sarı bültende kaydı var ne de ölüm kaydı var. Siyah bültende bile kaydı yok. Yani kolu bacağı, organları nerede kim bilir ki ölü kaydı bile yok çocukların.
Yani bazen ailelere empati yapmak gerekirse belki bir öldüyse ölüm kaydına ulaşmak bile yürek ferahlatabilir. Yani çok dramatik, çoklu işbirliğini ve senkronize bir şey.
Peki bizdeki çocuklar için neler yapılıyor Sayın Yaşar? Bizdeki göçmen çocuklar için neler yapılıyor? Belki neler yapıldığını da.
Bizdeki göçmen çocuklar bir kere yani bu bir avukat olarak ve aynı zamanda bir milletvekili olarak meslek yaşamımda ve milletvekilliği hayatımda çok sayıda göçmen kampına ziyaretler yaptım.
Evet.
Kendi ülkemizdeki göçmen kamplarında görüyorum. Dolayısıyla uluslararası standartlarla, yani yurt dışında gördüklerimle mukayese edilmeyecek kadar iyi koşullar.
Çok güzel.
Bu koşullarda ve Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüzde insanüstü bir gayret sarf ediyor. Milletimiz âli cenap, Sayın Cumhurbaşkanımız üst düzey bir devlet adamlığı sergiliyor. Ve bir siyasetçi olarak da aynı zamanda siyasi bedelleri de ödeyerek aslında bu insani tutumumuzu sürdürüyoruz. Türkiye bu bakımdan örnek teşkil edecek bir ülke. Burada Kızılay'dan bahsetmek isterim.
Tabii.
Kızılay'ın yüz akı bir projesi var. Kızılay'ın aile bağlarının yeniden tesisi projesi bu aile birleştirmelerine ilişkin. Nitekim Ramazan'da da bununla ilgili kaybolmuş bir çocuğu Yunanistan kamplarında bulduk ve bu proje bağlamında 3 yaşında Elif Nazari'yi burada bulunan ailesiyle bir araya getirdik. Bunların hepsi bu ülkenin güzel uygulamaları, iyi uygulamaları.
Ne güzel.
Nitekim rapora da girdi bu uygulama örneği.
Şöyle belki araya girip bitirelim Sayın Vekilim. Anladığım şu, yani bizim ülkemizden diyelim ki Avrupa'ya gitmek isteyecek olan çocuklar olacaktır. Belki daha iyi şartları bulabilme hayali ve umuduyla ki zaman zaman bunları görüyoruz. Ama gittiklerinde Türkiye'deki şartları mumla aradıklarını da biliyoruz. Bir eşgüdüm olması gerekiyor. Yani bizde kayıt altına alınmış olan bu çocuklar Avrupa'ya da gittikten sonra karşılıklı bu bilgi alışverişinin ya da takip edilmesinin yapılması gerekiyor. Zannediyorum anlattıklarınızdan bu. Çünkü Türkiye'den gidiyor. Evet, kayıt altında. Almanya'ya gittikten sonra çocuk 3 ay sonra yok. Nereye gittiği de bilinmiyor. Kayıp. Ülkeler arası bir eşgüdüm lazım.
Resmi kaydı olursa takibini yapmak daha kolay olur tabii ki.
Doğru.
Yani resmi kaydı olursa bu çocukların, ama bazılarının hiçbir kaydı yok ve o dehlizlerde öyle söyleyeyim, nasıl tanımlayacağımı bilmiyorum. Hem yasal boşluklar hem ilgi eksikliği, koordinasyon eksikliği sebebiyle çocuklar bir daha haber alınamıyor. Bilmiyoruz nereye gittiklerini, başlarına ne geldiğini bilmiyoruz. Dünden beri yaşanan o hani dehşet ihtimalleri de dikkate aldığımızda belli ki birilerinin kendi refahı içinde bir malzeme olarak görülüyor bu çocuk yavrular. O yüzden göçmen ve mülteci olmaları onların çocuk olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Hiçbir çocuğun başına gelmesin ama ebeveyni yanında olan çocuklar için bu ihtimaller daha düşük.
Doğru.
Fakat göçmen ve mülteci ise göç yolunda bir nedenle ayrı düşüyor ve başlarına birçok kötü şey geliyor. Ne yazık ki.
Peki AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serap Yaşar. Çok teşekkür ediyorum. Kayıp ve mülteci çocukların bulunması dileğiyle diyeceğimiz tek şey bu herhalde. Umarız başlarına o kötü senaryoların gelmediği bir dünyada yaşarlar. Tek amacımız bu. Tek dileğimiz bu olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Vekilim. Söyleyeceğiniz son bir söz varsa alayım.
Ben de çok teşekkür ediyorum size. Konunun taraflarının hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde ivedilikle harekete geçirilmesini istiyorum. Vicdanları kanatan bu sorunun bir an önce üst düzey ilgiye ihtiyacı var. Bu ilgi gösterildiği takdirde ben önlem alınabileceğine inanıyorum. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum buradan.
Biz teşekkür ediyoruz AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serap Yaşar.
Bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.